Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün tükenmez kalem ile resim nasıl yapılır onu göstereceğim. Facebook sayfamdan ve Instagram sayfamdan bunu sürekli soran arkadaşlar oluyor. O yüzden böyle bir video çekmeye karar verdik. Elimizde 0,7 uçlu bir Faber-Castell siyah tükenmez kalemimiz var. Bunun farklı bir rengi olan turkuaz rengi var. Görüyorsunuz. Bunlarla çalışma yapacağız. Bunlarla önceden yaptığım birkaç tane çalışmayı örnek göstereceğim. Yakından da şöyle göstereceğim. Ömer Halis Demir portremiz. Yakından kalemin izlerini görebiliyorsunuz. Başka bir portre çalışmam. Kalem izlerini daha iyi görebilmeniz için. Göz renkleri biraz önce gösterdiğim 0,7 uçlu Faber-Castell turkuaz renkli kalemimizden. Aynı zamanda elindeki takıdaki mavilikler de öyle. Nazım Hikmet portremiz. Tükenmez kalem. Yaklaştırdıkça zaten tükenmez kalemin izlerini görebiliyorsunuz. Nerede koyu, nerede az vurmuşuz kalemin darbelerini belli oluyor. Bu da biraz daha büyük. 35'e 50 santim ebatlarında Frida Kahlo portremiz. Biraz şöyle yaklaştırayım ki daha iyi görebilirsiniz darbeleri. Tükenmez kalemde bir tane sıkıntı var. O da maalesef silme şansınız yok. Onu da biraz sonra göstereceğim. Hüseyin Nihal Atsız portremiz 35'e 50 cm ebatlarında. Diğerleri 25-35 cm ebatlarındaydı. Yaklaştırdıkça tükenmez kalemin izlerini görebiliyorsunuz. Şimdi size örneği göstereceğim. Bir tane örnek göstereceğim. Tabii böyle bir portreyi yapabilmek çok uzun zaman alacağı için ben küçük küçük şeyler yaparak size tükenmez kalemle nasıl çalışma yapılacağını öğreteceğim. Elimizde 300 gramlık bir 25'e 35 santimetre ebatlarında hafif dolgulu bir kağıt var. 300 gram. Şimdi normal bir kurşun kalemle çiziyorum. Kurşun kalemle çiziyorum. Ve silgimizi alıyorum. Silgimizi alıyorum. Normal kurşun kalem silebiliyoruz. Tükenmez kalem ile çiziyoruz.
Maalesef istediğimiz kadar yapalım silinmiyor. O yüzden tükenmez kalem çalışma yaparken dikkatli olmamız gerekiyor. Şimdi size örnek olarak bir tane göz resmi çalışayım. Dediğim gibi bir portreyi yapmak çok uzun zaman, 8 saat 10 saat falan sürüyor. Ben o yüzden küçük küçük şeyler yapıp size biraz göstermeye çalışacağım. Siz isterseniz önceden kurşun kalem ile izleri verebilirsiniz. Ama benim öyle bir sıkıntım olmadığı için tükenmez kalem ile direkt başlayabiliyorum. Mesela bir göz çiziyoruz. Gözün ilk önce kenarını belli belirsiz çiziyoruz. İlk önce şuraya da size isterseniz şöyle yapalım. Tükenmez kalemi fazla bastırmadığınızda böyle bir koyuluk, biraz daha fazla bastırdığınızda böyle bir koyuluk, daha fazla bastırdığınızda daha fazla bir koyuluk elde edebiliyorsunuz. Göz çalışmasına başlayalım. Bir de yanınıza şu şekilde bir kağıt havlu alın. Çünkü kağıt havlu ile tükenmez kalem çalışmasını yaparken kalemin ucuna bir birikinti oluyor ve bu maalesef resimde kötü etkiler bırakabiliyor. Arada şu şekilde kalemin ucunu silmeniz, temizlemeniz gerekiyor. Şimdi göz resmine geçebiliriz. Dediğim gibi siz ilk önce kurşun kalemle kenar hatlarını yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi benim böyle bir şeye ihtiyacım olmadığı için sıkıntı görmüyorum ve direkt başlıyorum. Bir bayan gözü çiziyoruz, örnek veriyorum. Gözün rengine gelecek olursak koyu renkli gözler için şöyle bir koyuluk, açık renkli yani yeşil, mavi gibi gözler için ise fazla belirtilmemiş şeyler, renkler kullanmamız gerekiyor. Şimdi ben gözün kenarlarını daha da canlandırıyorum. Ortaya bir tane ışıltı bırakıyorum. Kenarına siyah bırakıyorum. Örnek veriyorum, gözün ortasını yani göz bebeğini renkli bir göz yapacaksanız tükenmez kalem ile çok hafif, çok hafif yapabilirsiniz. Gözlerin altında kirpiklerin çıktığı şu kısmı da yapalım. Sonra kirpikleri yapalım. Bunu daha sonra canlandıracağız. Arada dediğim gibi kalemin ucundaki kalan kalıntıları alabilmek için Gözün içindeki beyaz olan kısımlar tamamen beyaz kalmamasına dikkat edin. Yani gözün her tarafı, içinin her tarafı bembeyaz olmaz. Bu açık yaptığınız göz, renkli bir göz çalışmasını daha sonra isterseniz kendiniz koyultabilirsiniz. Kahverengi ya da siyah bir göz yapabilirsiniz. Bundan sonraki videomda genelde sulu boya çalışmaları yapıyorum. Sulu boyaların yapım aşamalarını da paylaşacağım. Şuralara hafif gölge yaparsanız gözün üstündeki makyajlı kısımlarmış gibi bir etki bırakabilirsiniz. Kirpikleri biraz daha canlandırabilirsiniz. Gözün üst tarafını hafif koyulaştırabilirsiniz. Şöyle de bir kaş yaparsak. Kaşla göz arasındaki kısmın biraz hani makyajlıymış gibi koyu olması gerekiyor. Buna uzun uzun uğraşırsanız çok güzel etkiler yapabilirsiniz. Arada gölgeyi fazlalaştırmak isterseniz önceki vurduğunuz izlerin tersine şey yaparak, tersine vurabilerek koyultabilirsiniz. Şuralarda dediğim gibi çok beyaz kalmasını istemiyorum. Tükenmez kalem yani çok aşırı riskli olmasına rağmen gerçekten çok seveceğiniz, ben kara kalemden bile daha çok seviyorum. Bir çalışma oluyor. Etkisi inanılmaz güzel oluyor ve kara kalemden daha kalıcı bir çalışma oluyor. O yüzden ben bunu tercih ediyorum. Biraz daha zor. Mesela portre çalışmalarında en çok yaptığımız şeylerden biri, şöyle hep hafif bir örnek vereyim. Siz dediğim gibi isterseniz Kurşun kalemle izi verebilir. Yanlış olduğunda silebilirsiniz ama dediğim gibi benim şu anda öyle bir ihtiyacım yok. Bir kravat çalışması yapıyoruz. Mesela örnek veriyorum bir portrede. Şöyle kareler bırakıyoruz. Tam tersi çizgilerle terse gidiyoruz. Işığın soldan geldiğini düşünürsek kravatın bize göre olan sağ tarafının gölge olması gerekiyor. Hemen gölgeyi yapıyoruz. Hatta şurada gömlege de değen bir gölge olması gerekiyor. Gölge alacak yerleri gölge yapıyorsunuz. Fazla bastırmadan şura koyu olabilir. En sağ tarafı biraz daha koyu olabilir. Ama dediğim gibi fazla bastırmadan hafif hafif yapıyorsunuz. Mesela kravatımıza desen vereceğiz. Yuvarlak desenler. Ben hızlı yapıyorum. Bunu ince ince çok güzel şekiller yapabilirsiniz. Mesela birinci sıradaki siyahları, siyah yuvarlak kısımları siyah, İkinciyi boş bırakıp üçüncüye geçebiliriz. Şöyle. Bu beyaz yuvarlak olanların desenini siyah yapabiliriz. Siyahlarınki beyaz kalabilir. Beyazların dışını ben çok hızlı yapıyorum. Hızlı yaptığım için de arada boşluklar kalabiliyor. Bunun boşluklarının kalmayacağı şekilde daha güzel bir şekilde yapabilirsiniz. Ama önemli olan kravatın detaylarını çalışmak.
Mesela üçüncü kısma gelecek olursak bir dudak çalışması yapalım. Dediğim gibi siz isterseniz kurşun kaleminizi yapabilirsiniz. Ama ben gerek duymuyorum. Bir dudağı da mesela tükenmez kalemle nasıl yapacağımızı göstereyim. Işığın nereden vurduğuyla ilgili yönünü vereceğiz. Örnek veriyorum. Burada dişler görünüyor. Şimdi genelde dudak kısmını yaparken alt dudağın ortasında bir bayan dudağı çiziyoruz. Alt dudağın ortasında beyaz bir boşluk. Üst dudağın ise üst kısımlarında biraz daha fazla bir boşluk. Alt kısımları biraz daha koyu olacak. İlk önce bu yöne doğru veriyorum. Sonra ikinci kısma geliyorum. Tekrar aynı deseni veriyorum. Dişler ağzın içinde kaldığı için biraz daha böyle hani bembeyaz olmaması gerekiyor. Arada kağıdımızı alıp kalemin ucunu temizlememiz gerekiyor. Beşer dakika beşer dakika sürekli çizerseniz beşer dakika arayla bu işlemi yapabilirsiniz. Dediğim gibi çok kötü lekeler bırakabilir kağıtta ve resminiz heba olabilir çalışmanız. Koyu olan kısımları koyu, açık olan kısımları ise açık bırakmamız gerekiyor.
Makyajın koyuluk oranına göre dudakları daha çok koyultup ya da açık yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Size turkuaz rengi resimlerde kullanıyorum demiştim. Şurada örneklerde olduğu gibi. Şu turkuaz rengi ben özellikle resimlerimde kullanmaya çalışıyorum. Şimdi onunla ilgili de bir şey yapacağım. Bir nesne yapıp o turkuazın nasıl kullanıldığı ile ilgili size bilgi vereceğim. Mesela bir yuvarlak çiziyoruz. Bir madalyon gibi bir şey yapayım buraya. Yuvarlağın kenarına bir yuvarlak daha çiziyoruz. Sonra şu kısma şöyle bir desen veriyoruz. Aynı deseni şöyle şu kısma da veriyoruz. Bundan artık çevresini döndüresiye kadar yapıyoruz. Yine yeniden tekrarlamış gibi olacağım ama siz bu işte sıkıntı yaşayacağınızı düşünüyorsanız bu işlemi ben tükenmez kalemle yapıyorum. Siz şeyle yapabilirsiniz ilk önce. Hatta yanlış olduğunda silebilirsiniz. Dediğim gibi bunda silebilme şansınız yok. Buraya bir madalyon yapıyoruz. Soldan ışığın geldiğini düşünürsek şuraya ışık yazalım. Şu tarafın biraz daha koyu olması gerekiyor. Hemen koyuluğu veriyorum. Hemen koyuluğu veriyorum. Hatta şu altta kalan kısımlarına gölgeler veriyoruz. Şimdi turkuaz renge gelelim. Ortadaki yuvarlağın turkuaz olmasını istiyorum.
Bu resme tükenmez kalem çalışmalara bence biraz daha hava katıyor. Yani bunu da denemeniz gerekiyor. Bu kalemin şöyle yakından çekersek ben size tam ismini şey edeyim. Faber-Castell'in 07 1425 kodlu kalemi. Çok uygun fiyatlara kitapçılarda satılıyor. Her yerde bulacağınız bir kalem. Ve çok güzel de etki sağlıyor. Dediğim gibi yani normal karakalem çalışmalardan bence daha iyi oluyor tükenmez kalem çalışması. Hem kalıcı hem de riskli. Riskli olması bence biraz daha değerini artırabilir çalışmaların. Valla kesinlikle denemelisiniz resimle uğraşıyorsanız. Işıkla ilgili şeyleri yaptıktan sonra, mavi şeyleri turkuaz rengi yaptıktan sonra sağdan soldan ışık geldiğini söylemiştik. Sağ tarafa biraz daha koyuluk atabilir. Şuraya ikinci katı vurabilirsiniz daha koyu olması için. Bundan sonra sulu boyayı da aynı bu şekilde küçük küçük denemelerle size öğretmeye ya da göstermeye çalışacağım. Ondan sonra ise bir tane tükenmez kalem, küçük bir portre. Yani hani uzun bir zamanınızı almayayım diye portre. Ondan sonraki videomda ise küçük bir sulu boya çalışması yapacağım. Bir de tükenmez kalem Atatürk portrelerinde Kemal Atatürk imzasını kendiniz mi atıyorsunuz diye çok soru geldi. Onu da biraz sonra göstereceğim. Atatürk portresinin altına Kemal Atatürk imzası atıyorum. O imzanın nasıl yapıldığıyla ilgili bir şey göstereceğim. Tabii biz sürekli yaptığımız için artık Atatürk'ün imzasını ezberledik. Mesela hemen size onu da göstereyim. İlk önce K harfi var Atatürk'ün imzasında. Şu şekilde bir K harfi var. Şöyle bir yuvarlak, sonra nokta. Ondan sonra küçük A harfine geçiyoruz. Şu şekilde.
Şurada da noktalar var. Ben şimdi bunu biraz daha koyultacağım. O kadar çok Atatürk portresinde Atatürk'ün imzasını attım ki resimlerimin altına. Biraz sonra bir dakika beklerseniz onu da göstereyim. Artık ezbere biliyoruz. Siz dediğim gibi bu işlemi yapmadan önce eğer böyle bir Atatürk imzası ya da çok önemli bir şey yapacaksanız kurşun kalemle ilk önce yapabilirsiniz. Biraz daha koyuluk verebilir, daha da güzelleştirebilirsiniz. Ben şunun devamını yapmaya çalışayım. Madalyonun. Şu diplerde kalan kısımları ikinci kez, üçüncü kez yaparak koyulaştırabilirsiniz. Bundan sonra sürekli bu tarz videoları çekeceğim. Öğrenebilmeniz ya da hani izleyebilmeniz için. Şunları tekrar gösteriyorum size. Ömer Halis Demir portremiz. Video biraz uzun sürdü, kusura bakmayın. Tekrar gösteriyorum. Bunlar tükenmez kalemle 8-10 saat süren çalışmalarımdan. Bazıları 25'e 35, bazıları 35'e 50 cm ebatlarında. Bu şekilde Kemal Atatürk imzasını biraz daha canlandıralım ve bugünlük bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki videolarımda umarım çok daha güzellerini göreceksiniz. Herkese çok teşekkür ederim. İzlediğiniz için tekrar tekrar teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşebilmek ümidiyle.